Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenlerimiz, Asr-ı Saadet'ten üç yüz altmış beş gün adlı eserimizden bugün sizlerle beraber ilim tahsili konusunu ele alacağız. Konuyla alakalı Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukel ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Yaratan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan, asılıp tutunan zigottan yaratmıştır. Oku, kalemle yazmayı öğreten, böylece insana bilmediğini bildiren Rabbin sonsuz kerem sahibidir. Evet kardeşlerim, konuyla alakalı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. Nezzarallahu mra'en semi'a minna hadisen ve bellagahu kema semi'ahu ferabbe mübelleğin ev'a min sami'in. Sadaka Resulullah fîmâ gal ev kemâ gal. Ebu Derda anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize bir konuşma yaptı ve şöyle buyurdu. Allah bizden bir söz işitip onu işittiği gibi başkasına ulaştıran kişinin yüzünü ağartsın. Kendisine bilgi ulaştıran nice kimseler vardır ki onu işiten ve kendisine aktaran kimseden daha kavrayışlıdır. Evet kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten Suffe ilim öğrenmek için orada yatılı kalan sakinlerinin yanı sıra dışarıdan gelen misafirlerin de ağırlandığı bir yerdi. Müslüman olmak için dışarıdan gelenler de belli bir müddet Medine'den ayrılmayıp Suffe'de kalarak Peygamberimizin terbiyesinden geçerlerdi. Sonrasında aldıkları İslami bilgi ve görgüyü aktarmak üzere memleketlerine dönerlerdi. Hicretin dokuzuncu yılında Tebük seferinden önce Basra'da bir grupla birlikte İslam'a giren Malik bin Hüveyris radıyallahu anh arkadaşları ile Medine'ye gelir. Sonrasını Malik'in kendi ağzından dinleyelim. Biz yaşları birbirine yakın gençler olarak Resulullah'ın yanına gittik. Orada yirmi gün kaldık. Allah Resulü merhametli ve yufka yürekli bir insandı. Ailelerimizi özlediğimizi fark edince ailelerimiz konusunda bizimle sohbet etti. Sorular sordu. Biz de kendisine anlattık. Bunun üzerine buyurdu ki, haydi ailelerinizin yanına dönün. Onların yanında kalın. Öğrendiklerinizi onlara öğretin ve yapmaları gerekenleri söyleyin. Beni namaz kılarken nasıl gördüyseniz siz de aynı şekilde kılın. Namaz vakti geldiğinde içinizden biri ezan okusun ve en büyüğünüz de size imam olsun. Evet kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten yaşanan bu olaydan hissemize düşenler şunlardır. Yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim oku emriyle inmeye başlamıştır. Bu yüzden inancımızda ilim öğrenmek ve öğretmek büyük bir öneme sahiptir. Peygamberimiz hayatı boyunca ilmi yüceltmiş, ashabını her fırsatta eğitip yetiştirmek için gayret göstermiştir. İslam'ın rahmet yüklü mesajları günümüze başta sahabe-i kiram olmak üzere fedakar bilgin kişilerin gayretleriyle ulaştırılmıştır. Bilgi toplumun ve insanlığın yararına kullanılıyorsa hayırlıdır. Kimseye faydası olmayan ya da canlılara ve kainata zararı dokunan bilgi sahibi için ancak bir yüktür ve hüsran sebebidir. Çocuklarımızı hayırlı bilgilerle donatıp ülkesine, milletine, insanlığa faydalı, üretken ve değerlerine bağlı nesiller olarak yetiştirmek anne babalar olarak hepimizin vazifesidir. Ülkeler ve toplumlar ilimle yücelir, cehaletle geriler. Anne karnında bir bağ vesilesiyle büyüyüp gelişen, ardından dünyaya gelen insanoğlunun dünya ve ahiret mutluluğuna erişebilmesi için Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti ile bağını koparmaması gerekir. İlim tahsili için belli bir süre aileden ayrı kalınsa da aile ve akrabalarla ilişkilerin tamamen asla koparılmaması gerekir. Hepiniz Allah'a emanet olun.